Arkadaşlar bugün sizinle çok değişik bir şey yapacağız. Dondurmamı erittim ve bardağın içine dolduruyorum. Birazcık tutturmakta zorlanıyorum. Şöyle nasıl tutturacağım? Bilmiyorum ki. Oldu sanırım. Çok değişik bir şey yapacağım. Dondurmamı erittim. Bu bardağın içine dolduruyorum. Ardından birazcık yedi güme birazcık kola koyup karıştıracağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yani yedi güme kolayı çok koymayacağım. Şu kadarcık falan. İkisi toplam bu kadar eder. Belki bir çeşit, belki iki çeşit şey koyarım. Çünkü dondurması çok yok. Yani bunun böyle bir deneyi. Yani ben hiç böyle deney falan yapmadım. O yüzden hızlı olalım birazcık. Bunu da koydum. Bu tamam. Dondurmamı ilave ettim. Şimdi gidelim.
Roblox hacker'ı Leo Kira bana kafa tuttu. Hacker Leo Kira hesabımı istiyor. Roblox hacker'ı Leo Kira Roblox hesabımı istiyor. Hacker'ı Leo Kira Roblox hesabımı istiyor. Sizce vermeli miyim?
Arkadaşlar çok koymadım. Böyle gördüğünüz gibi şimdi karıştırıyorum. Ve şimdi içiyoruz. Tadı çok değişik. Görüşürüz. Zehir gibi.